Takipçimizden şöyle bir soru gelmiş hocam. Namaz kılarken kaçıncı rekatta olduğunu unutan kişi ne yapmalıdır?
Kişi namaz kılarken namaz kılma esnasında kaçıncı rekatta olduğunu veya namaz içerisinde hangi kıraatlerde bulunduğu, bununla alakalı kişinin unutması veya hata etmesiyle alakalı eylemler için Allah Resulü hadis-i şerifte şöyle buyurur. Der ki Allah Resulü, kişi namaz kılarken şeytan o kişinin sağından gelir, solundan gelir, altından gelir, üstünden gelir. Ta ki namaz içerisinde ne okudu ve namazda kaçıncı rekatta bunları unutturuncaya kadar. Bundan dolayı namaz içerisinde kulun, müminin bu yönüyle bir takım vesveselerle boğuşması, vesveselerle imtihan olması kulluğun doğalındandır. Bundan dolayı bazı kardeşlerimiz bu vesveseleri Allah muhafaza benim namazlarım olmuyor diye namazı terk etmeye getiriyor. Bundan kesinlikle sakınmak gerekir. Bu yönüyle bu konudaki çözüm Hanefi mezhebinde şu şekildedir. Yani ben namaz kılıyorum. Namaz kıldığım zaman da kaçıncı rekatta olduğumu şaşırdım. Bununla alakalı kaynaklarımız şunu demektedir. Eğer bu durum kişinin başına ilk defa geliyor ise bu durumda namazını baştan kılar. Yani daha önce hiç gelmemiş, ilk defa başına geldi, namazını baştan alır. Bazıları bu başına ilk defa gelmiş ifadesini onun adetinden değil diye kayıtlıyordur. Yani ilk defa gelmesi şart değil. Senede bir geliyor, çok nadir geliyor. Böyle devamlı vesvese olunan bir şey değil, çok nadirattan geliyorsa bu kişi de baştan alır demiştir bazıları. Bazı fukaha bunu demektedir. Bunu da unutmayalım. İkinci olarak namazda ilk defa başıma gelmedi ve devamlı bu geliyor. Yani sıklıkla kaçıncı rekatta olduğumu unutuyorum. Bu durumda iki ihtimal söz konusudur. Birinci olarak şayet kaçıncı rekatta olduğuma dair bir zan galibim varsa, yani ben namazımı kılıyorum, şu an 3'te miyim 4'te miyim? Zannı galip yani %51. Çünkü İslam fıkhında %50'ye %50, yani ikisinden birini tercih edemiyorum. İkisi eşitse bu şektir. %51 olursa biri bu zannı galiptir. Onun için yani burada zannı galipten %99'u aramıyoruz. Buna da dikkat etmek gerekir. Yani Allahu alem zannı galibime göre ben 3. rekattayım şeklinde bir zannı galip oluşur ise bu durumda o zannı galiple hareket edilir. 3'teyim diyelim, 3 üzerinden hareket ederim. Zannı galibim 4 ise 4 üzerinden hareket ederim. İkinci durum, ikinci ihtimal zannı galibimde yok ise. Yani 3'te miyim, 4'te miyim ikisini de seçemiyorum, bilmiyorum, kestiremiyorum. 2'de miyim, 3'te miyim, 3'te miyim kestiremiyorum. Bu durumda arkadaşlar Hanefi mezhebine göre yakin ile hareket edilir. Yakinden kastedilen nedir? Ben 2'de miyim, 3'te miyim diye tereddüt ediyorsam 2'de olma, yani 2 rekatı kılma hem 3'te de var hem 2'de de vardır. Çünkü niye? 3. rekatta olmam ihtimalse zaten 2'yi kılmışımdır. O zaman her halükarda ben 2 rekatı kıldıysam o zaman yakin 2'dir. 2 üzerinden hareket ederim. Ya da 3'te miyim 4'te miyim diye şüphe ettim. Zannı galibim yok. O zaman yakin olan hangisidir? 3'tür. Çünkü iki ihtimale göre de 3'ü kılmışımdır. İşte eğer bu şekilde zannı galibim yok ise, şekkim varsa ve birisini tercih edemiyorsam yakin üzerinden hareket ederim. Yani az olan rakam üzerinden hareket ederim. Şimdi burada bu şek olma durumunda, yani şüphelenme durumunda ve zannı galip olmaması durumunda şöyle bir ayrıntı vardır. Diyelim 2 mi 3 mü diye şüphelendim. Bu durumda 2'yi alacağım. Ama şöyle bir ilave ayrıntı söz konusudur. Namazın kade-i ahiresi, yani farz olan 4. rekat olma ihtimali bulunan her yerde de otururum. Yani söz gelimi diyelim misalle 2 mi 3 mü diye şüphe ettim. Şimdi diyelim ben 2'yi aldım ama bir ihtimalde 3. Peki bunun üzerine bir rekat kıldığım zaman da 2'yi aldım, yakini oydu. Yakinen 3'e geldim ama 3 ihtimaline göre de 4'teyim. 4'te olmama ihtimali durumunda kade-i ahirede oturmam gerekir. Bundan dolayı 4 olma ihtimali ya da namazın son rekatı olma ihtimali, son oturuşun olma ihtimali olan her yerde de ne yaparım? Otururum. Bundan dolayı az önceki misali verecek olursak söz gelimi diyelim. 3 mü 4 mü şüphe ettim. Yakin olarak 3'ü aldım. 3 üzerinden hareket ediyorum. Üzerine bir rekat kıldım. Bir rekat kıldığım zaman da 3 mü 4 mü şüphe ettim. Yakin olarak 3'ü aldım. Ama 4 diye şüphe ettiğimden dolayı 4 son oturuş olma ihtimali olduğundan dolayı ne yaparım? Otururum. Ondan sonrasında yakin 3'ü aldığımdan dolayı bir rekat daha ilave ederim. Sonrasında 3'ü aldığımdan dolayı bir rekat daha ilave ettikten sonra 4. rekat olma ihtimali 3 ihtimali üzerine olduğundan dolayı 4'te bir daha ne yapmış olurum? Oturmuş olurum. Bundan dolayı bu hususta, yani yakini alma hususunda kardeşlerimiz bu ayrıntıya da dikkat etsinler. Yani ben 2'yi mi aldım, 3'ü mü aldım? Yakin olan 2'yi aldım ama 2'yi aldıktan sonra da 3 ihtimali bütün unutulmuyor. Üzerine bir rekat ilave edildiği zaman da o tercih edilmeyen 3 rekatı da sanki son oturuş olma ihtimali olduğundan dolayı yine itibar ediliyor. Ve bu şekilde netice itibarıyla hasılı kelam yakini aldığı zamanda da ve burada rekatı da tam olarak kestiremediği zamanda son oturuşunda da, yani namazdan çıkacağı zamanda da bu kişi ne yapacaktır? Sehiv secdesi yapacaktır. Bu şekilde yapacak olursa, yani demiş olduğumuz gibi yakini aldı ve her son oturuşta oturdu ve sonrasında da en sonunda sehiv secdesini yapacak olur ise namazı biiznillah olacaktır. Toparlayacak olursak o zaman birinci olarak ilk defa başına geliyorsa namaz baştan alınır. Zannı galibi varsa zannı galip ile hareket edilir. Zannı galip yoksa şüphe varsa yakin ile hareket edilir. Yakin ile hareket ediyorken son oturuş olma ihtimali olan her yerde oturur ve de son olarak da sehiv secdesi yapar.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.